Azrail aleyhisselam her gün üç yüz altmış kere diyor hadis-i şerifte. Böyle insanların böyle sana baktığım gibi bize bakıyormuş. üç yüz altmış kere. Ölüm bu kadar yakın ama biz hiç ölmeyecek gibi. Hiç ölmeyecek gibi. Ben de öyle. Ben de öyle. Bazen geliyor aklıma arada. Arada geliyor ama arada. Arada geliyor. Mart ayında nereye programa gideceğimizi konuşuyoruz da lan Mart ayına çıkacaksın mı? Bir de takvime yazıyorsun. Mart'ın sekizinde buradasın, on beşinde buradasın. Lan Mart ayına çıkacağım mı acaba? Bahsettiğim rahmetli hocam hiçbir zaman taksitli alışveriş yapmamış. Dinen bir mahsuru yok da o yapmamış. Niye? Yetişemem belki ödemeye diye. İşte ölümle yaşamak böyle oluyor. Biz şimdi bakıyoruz on sene vadeyle ev almaya çalışıyoruz. Hocam şu bankaya mı gideyim, şu şeye mi gireyim? Bu programa mı dahil olayım faizsiz? Bu program kaç sene? yirmi sene, on beş sene. E hocam diyor başka ev mi sahibi olunur diyor. Ulan yirmi sene yaşayacaksın mı bakayım sen?